Kazak Bozkırlarında Oğuzların Tarihi Mirası konulu fotoğraf sergisi Kazakistan'ın başkenti Astana'da açıldı. Astana Yunus Emre Enstitüsü tarafından organize ediliyor bu sergi. Bir canlı yayın konuğumuz var. Astana'ya döneceğiz. 9 Eylül Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Erkan GÖKSU canlı yayında Şanar Salıbay'ın sorularını yanıtlayacak.
Evet Coşkun Özen, bugün Astana Yunus Emre Enstitüsü'nün girişimiyle başkent Astana'da Kazak Bozkırlarında Oğuzların Tarihi Mirası konulu fotoğraf sergisi açıldı. Sergide fotoğraflarla birlikte Kazakistan'ın Kızılorda bölgesinde bulunan arkeolog kazılar çalışmalarında ortaya çıkan kalıntılar da eserler de sergileniyor. Sergi hakkında detaylı bilgi almak için mikrofonu canlı yayın konuğuma uzatıyorum. Canlı yayın konuğu 9 Eylül Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Erkan GÖKSU. Hocam, canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, bugün çok önemli ve çok ilginç bir sergi açıldı. Bu serginin önemi nedir?
Evet. Şimdi aslında Türk tarihi tamamen bir göç hikayesinden oluşuyor. Tarihin ilk çağlarından itibaren Türkler hep doğudan batıya doğru göç ediyorlar. Şimdi bu Kazakistan coğrafyası, bugünkü Kazakistan ülkesi de bu sözünü ettiğimiz doğudan batıya göçlerin aslında bir ana üssü gibi bir şey. Yani doğudan batıya gelen Sakalar, Hunlar ve ondan sonraki bütün Türk kavimleri Kazakistan bölgesinde yerleşmişler. Bir müddet burada bulunmuşlar ve yolculuklarına ondan sonra devam etmişler. İşte bu doğudan batıya doğru göçen Türk boylarından, budunlarından en önemlilerinin başında da Oğuzlar geliyor. Oğuzlar işte 7. yüzyıl, özellikle 8. 9. yüzyıldan itibaren bugünkü Kazakistan coğrafyasının güney ve batısını oluşturan Sirderya Havzası, bu Aral Gölü etrafı, Mangışlak, Üstyurt, bu bölgelerde yerleşmişler ve bu bölgelerde çok sayıda şehirler oluşturmuşlardı. Daha sonra Oğuz Yabgu Devleti'ni kurdular. Yine bugün Kazakistan sınırları içerisinde yer alan Yenikent başkentiydi bu devletin ve bu devletin içerisinden de işte bizi Anadolu'ya doğru göçümüzü yürüten Selçuklu Devleti çıktı. Selçuklular ilk önce Maveraünnehir'e, daha sonra Horasan'a, İran, Irak, işte Suriye, Anadolu, hatta ve hatta Selçuklulardan sonra Türkiye Selçukluları, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti çizgisinde Orta Anadolu'ya kadar devam eden Türk coğrafyasını teşkil ettiler. Şimdi biz Anadolu'da Selçuklu tarihini, Osmanlı tarihini okurken Oğuzların bu topraklarla ilişkisine dair yazılı kaynaklarda, Ortaçağ tarihi kaynaklarında, destanlarımızda, halk söylencelerinde bilgileri ve belgeleri görüyorduk. Birçok yer ismi buradakilerle oradakiler ortaktı. Fakat bunların maddi unsuru diyebileceğimiz arkeolojik bulgular henüz elimizde yoktu. İşte bugünkü sergide koyulan fotoğraflar, ortaya çıkan bu bilgi ve bulgular Oğuzların 1000 yıl önce buraları yurt tutup ana noktalarının, dağılma noktalarının, hareket noktalarının burası olduğuna dair o yazılı kaynaklarda, destanlarda, söylencelerde olan bilgileri kanıtlayan verileri ortaya koyuyor. O bakımdan hani Oğuz tarihinin ve genel anlamda aslında Türk tarihinin en heyecan verici buluntuları diyebiliriz. Bu buluntuların ikinci bir özelliği ki bu Oğuz tarihi, Türk tarihinin belki daha da kapsamında, genişinde düşünülmeli. Türkleri göçebeliğe mahkum eden bir anlayış var bütün dünyada. Ve bugün burada biz çok iyi biliyoruz ki sadece Sirderya Havzası'nda 10'dan fazla Oğuz şehrinin olduğunu biliyoruz. İrili ufaklı yerleşim bölgelerinin sayısı neredeyse 200'ü buluyor. Bu da bizim aslında sadece konar göçer, göçebe hayat tarzına mensup olmadığımızı, çok geniş anlamda da bir şehir medeniyeti oluşturduğumuzun da göstergesi. O bakımdan bugünkü bu sergi, bu buluntuların sergilenmesi bakımından çok büyük önem arz ediyor.
Hocam çok teşekkür ederiz. Kolaylıklar dileriz size.
Sağ olun, sağ olun efendim. Teşekkür ediyorum.
Evet, bugün başkent Astana'da Yunus Emre Enstitüsü tarafından Kazak Bozkırlarında Oğuzların Tarihi Mirası konulu sergi açıldı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, Caner Salıbay'a konuğuna çok teşekkür ediyoruz.